Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Güzel bir perşembe gününden sizlere günaydın diyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Ee, sabah kahvemi içtim, kapattım. İzleyene özel güzel bir e, kahve falı açılımı yorumlayacağım arkadaşlar. Evet, fincanımızı açalım bakalım. Neler söyleyecek, neler fısıldayacak, tabağımızı kenarıya alalım. Fincanın içini görebildiğiniz kadar sizlere göstereyim ve bırakayım arkadaşlar. Ve gül yağını bugün kodladım. Şöyle organik mis gibi kokuyor. Hayatınıza güzellikler gelsin diye arkadaşlar. E, hayatınızdaki tüm kötü enerjiler, negatifler, blokajlar, işlemler, büyüler, nazarlar, kem gözler gitsin. Tıkanmış, kapanmış işleriniz açılsın. Hayatınıza tüm güzellikler gelsin. Rabbim tüm dua ve dileklerinizi kabul etsin inşallah. Amin dostlarım. Siz de yorumlara amin yazın, şifanızı alın. E, takipçilerime ve abonelerime niyet ettim arkadaşlar. E, videoyu sonuna kadar izleyin, şifanızı alın dedikten sonra açılımımıza başlayalım. E, evet arkadaşlar, bir kişi kafasında bazı şeyleri, hanenizin içinde bir iş konusunu sorun etmiş bir koltuk var. E, ama bu dönemde başvurduğunuz iş e, başvurusu olumlu sonuçlanacak, bilginiz olsun. Ve bir anahtar çıkmış, beyaz bir kağıt haberi var. E, bu dönemde bakın görüyorsunuz anahtar, e, beyaz kağıt haberi ve çatı. Müstakil bir ev alıyorsunuz arkadaşlar. Adınızda soyadınızda I, L, Z ve T harfleri çıktı arkadaşlar. Güle güle kullanın inşallah. Güle güle oturun. Yatırım için ise hayırlısı olsun arkadaşlar diye kodluyorum dostlarım. Evet, devam edelim. Ve bu dönemde evinizde bir eşya değişimi, koltuklar çıktı arkadaşlar. Ve boya, badana, tamir, tadilat, dekorasyon gibi bir yenilenme, bir bahar temizliği yapıyorsunuz sanırım. Bir bahar yenilenmesi. Evet, bu çok iyi gelecektir sizlere. Evinizde böyle bir koşturmaca, tadilatlar, yenilenmeler var. Güle güle kullanın inşallah diye kodluyorum arkadaşlar. Evet, açılımımıza devam edelim. Bir telefon haberiyle arkadaşlar gidiyorsunuz e, bir iş için. E, fakat bu işe yani adınızda soyadınızda T, I ve L, S harfleri çıktı. Bu telefon haberiyle gidiyorsunuz fakat bu işe e, çok da olumlu bakmıyorsunuz. E, küçük küçük başlayacak maddi olarak fakat sonucu kazancınız çok yükselecek. Çok kısa zamanda çok yüksek yerlere geleceksiniz. Lütfen bunu kafanızdaki gibi değil. Bu önerimi dikkate alarak değerlendirin dostlarım. Tam tersine size iyi gelecek olan bir iş çıkmış. Ve şurada siz yazıyor arkadaşlar. Ve bir terazi denge çıktı. Yani e, Bir dengeyi bozuyorsunuz. Hani siz e, biraz etrafınızda insanlar size kırılmış. Bu dönemde bir depresyon, ruh haliniz karma karışık. Biraz e, kendinize iyi gelen aktiviteleri yapın. Rahatlatıcı yoga, meditasyon, pilates, işte doğa yürüyüşleri, deniz, artık sıcak havalar. E, yani ne iyi geliyorsa kendinize yapın. Biraz bu ruh halinden çıkın e, diye uyarı vermiş. Sağlığınıza ruhen özen gösterin diye arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve şurada çarpı koyduğunuz bir konu kapattığınız yeniden gündeme geliyor. Ee, şehirler arası bir iş için e, taşınmayı düşünmüşsünüz. Fakat vazgeçmişsiniz. Fakat bu dönemde yeniden gündeme geliyor ve siz şehirler arası bu düşündüğünüz eski düşüncenizle hareket ederek bu dönemde taşınıyorsunuz. E, ama gördüğünüz gibi karanlık değil, sonu aydınlık, ferah. Ee, yani emin adımlarla yürüyebilirsiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Ve burada görüyorsunuz iki kişi bir ortaklığa başlıyorsunuz. Bakın adınızın soyadınızın baş harfi E çıkmış ve diğer harflerde F, I var. E, F, I var adınızda soyadınızda. Ortak el sıkışıyorsunuz ve kazancınız çok yüksek, güzel bir işe adım atıyorsunuz. Yeni girişeceğiniz bir iş. Hakkınızda hayırlısı olsun, bol kazançlarınız olsun diye de kodluyorum arkadaşlar. Evet. Şurada bir kılıç çıkmış bakın ama ters duruyor. Ee, keskin, yani size zarar verebilecek kararlar almışsınız hayatınızda. Bu manevi yönden çevrenizdeki, iş hayatınızdaki insanlar hakkında bu kararları almışsınız. Ee, bunu biraz daha yumuşatmanızı, biraz zamana yayarak doğru sağlıklı kararlar almanızı gösteriyor arkadaşlar. Şu an aldığınız kararlar sağlıklı değil. Bilginiz olsun. Evet, şöyle çevirerek devam edelim, gidelim, yürüyelim. Evet. Bir e, dağlık, kayalık, sekizli vadelerde e, bir tur ile ya da sevdikleriniz ile biraz kalabalık, on on beş kişi, adınızda da A, L, e, A, L, T, I harfleri çıkmış. E, bir tur ya da bir gezi sürekli gitmek istediğiniz fakat bir Doğu, Akdeniz, Ege turları gibi hani bir hafta, bir ay ya da iki ay süren, hani şehir şehir gezilen öyle bir şey. Ona katılıyorsunuz ve ruhen yenilenmiş olarak dönüyorsunuz. İşte bu diyorsunuz. Çok mutlu oluyorsunuz ve gelince alacağınız kararlarla e, hayatınızı şekillendiriyorsunuz. Hayatınızın gidişatına yön veriyorsunuz. Çok güzel kararlar alıyorsunuz. Maddi, manevi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, devam edelim. Ee, Şurada da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, bir partnerinizle ya da karı koca eş olarak ters düşmüşsünüz bakın. Ama şurada görüyor musunuz bir erkek hoca ve altı aileniz, e, kan bağınız olan bir kişi şurada gitmiş gölgeli. Bu hocaya bir okuma işlem büyü yaptırmış. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. dört, dört ay önce falan ama şu an e, yani etkisi altındasınız işlemin, geceleri uyuyamıyorsunuz, partnerinizden soğumuşsunuz ya da eşinizden ve ayrılma kararı almışsınız. Yani e, aileniz sizin evliliğinizi ya da ilişkinizi onaylamadığı için konuyu toparlayayım. E, gidip böyle bir yola başvurmuşlar ve ayrılmanıza neden olmuşlar. Adınızda soyadınızda D, V, T ve İ harfleri çıktı arkadaşlar. Ee, bunun için aslında siz birbirinizi seviyorsunuz. Bunun için önlem alın. Ee, ve bir farklı versiyonda da tam evleneceğiniz sıra siyah gelinlik çıktı. Çünkü o da olabilir. Hangisi uyuyorsa onu alın. Genel kolektif açılım, özel açılım değil, birkaç anlamda versiyonda yorumluyorum arkadaşlar. Bakın şöyle biraz şeye getirmiş ya. Ee, siyah gelinlik çıktı. Yani tam düğün olacağı zamanda da bu nişanı atabilirsiniz. E, bozabilirsiniz. Çünkü bu işlemin etkisi altındasınız. Dikkatli, temkinli olun dostlarım. Evet. Ve şurada cenin şeklinde bir bebek çıktı. Bakın. Bunu da iki anlamda yorumlayacağım. Görüyor musunuz? Çok net çıktı. Ee, bir hamilelik haberi. Çok seviniyorsunuz. Hatta kendi aranızda küçük bir parti yapıyorsunuz. Adınızda soyadınızda yine şöyle söyleyeyim. P, I, T harfleri çıktı. Ee, ve A harfi var arkadaşlar. Ee, ya da güzel haberler, yeni başlangıçlar, iş, ilişki olarak hayatınızda bu dönemde güzel başlangıçlar yapacaksınız. Ya da hamile olduğunuzu öğreneceksiniz ya da bir yakınınızın hamile olduğunu öğreneceksiniz. Yine uyanları alın dostlarım. Evet, tabağımıza akıtalım bakalım. Tabağımızdaki enerjiler neler söyleyecek? Akışkan ve karma karışık çıktı arkadaşlar. Yoğun enerjiler. Ve evinizin içine şöyle söyleyeyim. Hiç beklemediğiniz anda dışarıdan yani hiç um, ben bunu hiç ummazdım diye şaşırmışsınız. Çünkü şaşkın bir yüz ifadesi çıkmış. Ee, aynı anda iki tane atanızdan, dedenizden, ailenizden, ne bileyim anneannenizden, nenenizden gelen ya da atalarınızdan birkaç kuşak öte para giriyor arkadaşlar. Bakın, ya da oynadığınız bazı şans oyunlarından, normalde bunları çok oynamayın ama bilemiyorum artık, ya da yaptığınız bir yatırım işten yine uyanları alın.
Birkaç seçenekte yorumladım. Bakın iki tur toplu yüklü bir para aynı anda evinize giriyor bu dönemde. Ee, ve şaşırıyorsunuz arkadaşlar. Yorumlarda yazın bakalım, benimle paylaşın neler yaşıyorsunuz. Hepsini okuyorum arkadaşlar. Ve yine esmer kısa boylu bir kişi hamile çıktı bakın. Bu dönemde hamile olduğunu öğreniyor ve çok seviniyor. Siyah saçlı. Ve yine yılan gibi düşmanlarınız çıktı. Çevreleyen, kuşatan ve bu iş hayatınızda arkadaşlar dikkat edin. Önünüze çıkmış, arkanızdan iş çevirmiş ve önünüze çıkmış. Bakın arkanızdan iş çevirmiş ve önünüze çıkmış. Ee, size bir komplo tuzak hazırlamışlar. İkisinin ortasında görünüyorsunuz. Ee, dikkatli ve temkinli olun arkadaşlar. İş yerinizde de bilginiz olsun. Ve şöyle sizlere göstermek istiyorum. Evinizin içine giren bazı insanlar çok göz nazar var arkadaşlar. Dikkatli, temkinli olun. Özellikle bu kişilerin adında Ç harfi var. Ç, I, L harfi var. Bu kişinin e, esmer, kısa boylu bir altmış bir altmış beş boylarında ve bu kişi üç kişi genelde sık sık size girip çıkıyor. E, ve sizin evinize de şöyle söyleyeyim, e, tabakla ya da tencere bir şey yemek getiriyor. Bu yemeklere de lütfen dikkat edin, okunmuş olabilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Alma verme dengesini koruyalım. Takdir ederseniz ben de emek veriyorum. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum arkadaşlar. Eğer açılım beğendiyseniz nokta dahi olsa yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ee, ve arkadaşlar kahve, gül yağı, demin gösterdiğim gibi gül suyu, lavantaya lavanta, doğal taşlar, defne yaprağı ve adaçayı kodladığım ürünler çok az kaldı. İlginize, e, buradan taleplerinize çok teşekkür ediyorum. E, benimle bu konuda iletişime geçip sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Hayatınıza tüm güzellikler gelsin, kötülükler gitsin diye kodladım. Çok az kaldığı için yine hafta sonu kodlayacağım, bilginiz olsun. E, sizlere buradan sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. E, tüm Türkiye, Azerbaycan, Almanya, Özbekistan, Fransa, Rusya, Hollanda, e, İsviçre, yani adını sayamadığım daha birçok ülkeden bana destek veren e, arkadaşlarıma buradan çok çok teşekkür ediyorum. Kendilerine kucak dolusu sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.